Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sadakatsiz dizisinde neler olacak? Derin Volkan ilişkisi bitti mi? Sinan'la Asya aşk yaşayacak mı? Öncelikle Sinan'ın tokadı çok yerindeydi. İçimin yağları eridi diyorsan kanalıma abone ol. Şimdi analize geçiyoruz. Asya'nın eski arkadaşının dönmesiyle Volkan iyice delirdi. Soluğu Asya ve Sinan'ın yanında aldı. Asya tamamen Volkan'dan kurtulmak istediğini gösterdi. Tabi burada kalmayacak bu iş. Volkan yediği dayağın acısını çıkartmaya çalışacak. Volkan Sinan ve Asya'yı asla rahat bırakmayacak. Volkan'ın Asya'yı bir türlü unutmaması Derin'in de onu terk etmesine yol açtı. Volkan bir darbe daha yedi. Çünkü Volkan hep yedekte birini ister. Sinan'ın gelmesiyle Turgay da saf dışı kaldı. Fakat Asya Sinan'a tamamen arkadaş olarak yaklaşacak. Derin Volkan'ı terk etmiş görünse de Volkan'dan vazgeçmeyecek. Annesiyle yeni planlar yapacaklar Volkan'ı elde tutmak için. Volkan da Derin'i döndürmeye çalışacak. Yalnız kalmamak için. Çünkü Volkan yalnız kalamaz. Bakalım ilerleyen günlerde bizi neler bekliyor olacak. Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.